Selamlar arkadaşlar. Ee, iyi günler öncelikle. Bugün sizlerle e, C S G O'da e, Dust ikide Smoke pratik map'inde smoke atmayı öğreneceğiz. Nerelere smoke atılır? Önce girelim. İsimde zaten yazıyor Smoke pratik. Yerel sunucu başlat. Önce girelim. Dust iki Smoke pratik. Evet. Haritada da gördüğünüz gibi e, sol haritada orta gösteriyor. İşte nereden nereye smoke atılır, neresi smokelanır falan. Hepsi gözüküyor. Bunları göstermeye çalışacağız. İşte ben de yapacağım. Yapabildiğimi bakalım. Olduğu kadar yapacağız artık. Olmazsa <laughs> kusura bakmayın artık. Siz de zaten map'i e, indirirsiniz. Siz de denersiniz sürekli. Ne kadar çok pratik, o kadar çok oyun kazandırır. Açıldı. Evet, teröriste geçiyoruz. Biraz oyunun sesini kısalım. Oyunun sesi bayağı açık. Tamam. Heh, öncelikle başladık. Evet, açalım. Şimdi ne diyor? Long. Long kapısına, yani long kapısına demişim. Long diğer tarafa smoke atacağız. Onu göstereyim. Nereden nereymiş. Ne diyor? Şu nokta. Şu noktada böyle ne diyor? Koş ve at. Koşup atacağız. Şurada X noktasını gördüğünüz gibi oraya attık. Şuraya hemen bir no clip yazalım. Uçalım. Bakalım smoke nereye düşmüş. Oh, smoke çok yanlış yere düşmüş mesela. Mesela şimdi onu tekrar deneyelim. Mesela oldu mu? Heh. Yok. O çok uzağa gitti bu sefer. Yine olmadı. Yine deneyelim. Şöyle şuradan gelip hop, zıplama, zıplamayacaktık yani. Yanlışlıkla zıpladım. Ay, yine güzel yere düştü. Tamam, burası da öyle olur. Ama zıplamayacaktık arkadaşlar. Ben zıpladım. Şey gördüğünüz gibi smoke bu tarafa düştü. İşte buradan genelde hep pusanlar oluyor böyle. Bakıyorlar longa. İşte çıkan falan varsa vuruyorlar. Bu buranın görüşünü engelledi. Hemen buradan böyle direkt T'ler çıkabilir beş kişi. Güzel. Sonra buradan sonra yakın olan burası var. Bu neymiş? Çıkıyoruz. İşte diyor şu iki duvar arasında, yani tam şurası, tam şu iki tel var orası. Yani oraya atı, atın diyor. Duruyorsunuz veya buradan buraya smokeladığınız zaman no clip yazıp bu smoke nereye düştü? Tabii ki de mid kapısına. Mid kapısına düştü. Bu kadar arkadaşlar, böyle. Mid kapısının görüşünü engelledi. Burası tamam. Sonra buradan spawnlı smoke. Buradan duruyorsunuz, bakın şu pencerede yeşil bir alan var, yuvarlak.
Ee, attık. Hop düştü böyle. Çizgide belirledi. Hop tam ortaya düştü. Gördüğünüz gibi long kapısı tamamen smokelandı. E, City'ler de buradan bu şekilde. Şey, pardon, no clip açtık. Heh, no clip kapattık. Bu şekilde ne diyor? Heh, koş ve zıpla at. Şöyle zıpladık, attık. Hop düştü short'a. Short'a düştü gördüğünüz gibi. Buradan bu şekilde şuradan attık. Short'a düştü buraya. Bir de burada var arkadaşlar. Kutuya. Şuradaki kutuya. Büyük ihtimalle öyle olması lazım. Hadi aynen şu kutuya atıyor beyler. Şu önümüzdeki kutuya atıyor. Şöyle bu şekil. Şöyle mi? Yok değilmiş. Buraya tekrar düştü. Yani şuradan smoke attığımız zaman şu smoke geliyor. Şu kutunun üzerine düşüyor. Gördüğünüz gibi şu kutunun üzerine düşüyor. O kutuya attığınız zaman, buraya attığınız zaman, bir de buraya smoke attığınız zaman bir de buradan kolaylıkla böyle short'a çıkabilirsiniz. Yani ondan bahsediyorum. Onun için yapılmış bir smoke'tur. Deneyelim. Şöyle şu şekil. Ne oldu? Yani o kutunun üzerinde kalması lazım. O kutunun üzerinde kalmadı. Yani o şekilde ol-, olması lazım. Buradan da bir plant, yani bomba kurma yerine bom, e, bomba kurma yerine bomba demişim pardon. Bomba kurma yerine smoke atacağız. Bu şekilde burada duruyorsunuz. Şurada X işareti. Sallıyorsunuz. Gidiyor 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 gidiyor. Tabii ki de genelde buraya bomba kurup buradan A W P ile falan ya da normal bakanlar oluyor. Buranın engelini kapatıyor. Gördüğünüz zaman bütün engel kapalı. Burası dağılıyor. Orası bir. Orası var. Ondan sonra şurada iki alanımız var. Bu ne diyor? Araba diyor. Araba. Burada duruyorsunuz arkadaş. Tam şu nokta bak. Bak tam bu nokta. Yani şu iki şeyin arasında direkt böyle V'ye basıp tutun. Ne diyor? Havaya kaldırıp bakın şurada X işareti var. X işareti dümdüz hava attık. O smoke gitti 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 gitti. Hop'un. Hop. Düştü. Nereye? Arabanın oraya. O arabanın orası da genelde bu arabanın oraya ve şu kutunun oraya da pusan çok oluyor. Bilirsiniz. Buraya engelliyor. Oradakiler de dağılıyor. Nedir? Tünel. Bu tünel ne? Direkt buradan çıktı değil mi? İki tane city. O city buraya geldi. Buraya. O city zaman kaybetmeden direkt buraya geldi. Şuradan smoke attı. Hop smoke gitti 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 gitti. Nereye düştü? Tam ağzına düştü. Kapının ağzına. Tamam. Görüş engellendi. Bu kadar basit. Bir de burası var arkadaşlar. Ee, ne diyor? B-side mol, e, Molotov. Yani heh, şu noktaya geliyorsunuz arkadaşlar. Yakıyorsunuz, zıplıyorsunuz, atıyorsunuz. Bomba kurma alanına düşüyor. Yani burada olanlar yanıyor. Bu kadar basit. No clip açalım. Bu B'deki olay bitti. Bu mid tarafında bitti. Tünel bitti. İşte şurası bitti. Son olarak buralar var. Long tarafı.
Ne diyor? Koş diyor, at diyor. Yani buradan smoke attığın zaman arkadaşlar e, nereye düşüyor? O smoke tam tamına tam da buraya düşüyor. Yani bak düşünün. Şuraya atıyorsunuz, buraya düşüyor. Zıt alanlarda. Ve burayı tamamen kaplıyor. İşte güzel atarsak kaplayacak. Güzel atamazsak birazcık açık kalacak. Ne diyor? Şuraya kadar koşun ve şu X alanına atın. Attık. Olmadı. Oraya çarptı mesela. Oraya çarpmaması lazım. Koştuk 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 attık. Oldu mu? Yine olmadı mesela. Bakın olmuyor yani. Yani yine pratik lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi attık. Çarptı. Aha bu sefer oldu. İşte bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün her yer kaplı. Yani bir de biraz şurası açık. Artık T buradan kolaylıkla geçer. Gördüğünüz gibi. Bu ne diyor? Short to smoke. Run, jump, throw run. Koş, zıpla, at. Şu şekil. Yani buradan böyle koşuyorsunuz. Şurada at, zıplamanız lazım. Ve X alanı da şurada. Gördüğünüz gibi şöyle attık. O smoke oraya çarpıp sekip hop short'a düştü. Ne oldu? Short'a bakanların engel, engellendi. Bu kadar basit arkadaşlar. Burada long kapıya. Şu taraftan X burada. Düz atıyorsunuz. Direkt. Aynen. Bu şekilde zıplama falan da yok. Attığınız gibi gördünüz. Hemen vakit kaybetmeden direkt oraya smoke'ladınız. Bir de long kapıya. Buradan burası da long kapıya arkadaşlar. Buradan da tam burada duruyorsunuz arkadaşlar. Şu bölgeye atıyorsunuz. No clip açıp izleyin. Nereye düştü? Sekti oradan tekrar long kapısına. Gördüğünüz gibi burası da smokelanmış oldu. Bu şekilde son bir alanımız daha var. O da burası. A site. A'nın kurma yerine koşup şu bölgeden koşup şuraya molotof atıp o molotof sekip işte tam ortasına düşmesi lazım. Havada patladı. Havada patlamaması lazım. Koştuk. Smoke attım ya. Yani normalde o smoke'un düştüğü yere molotof düşmesi lazım. Öyle değil. Bu şekilde geldik. Attık. Sekti. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi düştü. Şu tam şurada. Molotof gitsin dedim. Bir dakika, molotof gitmesi lazım. Şey pardon, molotof demişim. Smoke'un gitmesi lazım. Heh, gitti. Bu şekil. Gittik. Attık. Sekti. Aha da burası. Tam da burası arkadaşlar. Gördünüz. Burada olanlar yandı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız. Yani beğenmeyi unutmayınız. Başka maplerimiz de var. O maplerden de göstereceğim. Inferno, Mirage. Onlardan da vardır. Onların da göstereceğim yoğun istek üzerine. İyi günler.